Ver bakalım dayı.
Tabii efendim. Şöyle kazıyoruz. Mart karı. Vişne dut ikisinin karışımı. Multi spesiyel orman meyveli atom. Şöyle. Buyurun efendim. Kaşıkla tüketecek efendim. Kaşık alabilirsiniz. Bereket versin.
Bize geçmeye sevinecek.
9-10 yıldır kamudan emekli olduktan sonra bu işle uğraşıyorum. Kar doğal kardır, Madain Yaylası. Bittiği zaman Denizli veya Fethiye'de bağlantılarımız var, oradan getiriyoruz. Şerbetlerimiz el yapımıdır. Kar helvası Ege ve Akdeniz bölgesinde yaygındır. Aslında bunun kültürü daha Osmanlılar dönemine kadar dayanıyor. Saraylarda en çok tüketilen hem tatlı hem serinlik. Yaz aylarının vazgeçilmez serinlik ve tatlısı olarak tüketiliyor. Vatandaşlarımızın, hemşehrilerimizin ilgisi oldukça fazla. Allah razı olsun onlardan. Hem serinliyorlar, hem dua ediyorlar. Biz de hem para kazanıyoruz, hem dua alıyoruz. Tabii perde arkası yorucudur bunun. Geceleri uykusuz kalıyoruz, kar kuyularına gidiyoruz, kar çıkarıyoruz. Şerbet kaynatıyoruz, akşama kadar şerbetin soğumasını bekliyoruz ama böyle bir hizmet etmekten gayet mutluyum. Fiyatlar 10 liraya başladık. Maalesef ülkemizdeki ekonomik sıkıntılardan dolayı şekere, petrolü ve petrol ürünlerine yapılan zamlardan dolayı 10 liraya ayakta kalma şansımız kalmadı son bir aydır. Son bir aydır 15 liraya satıyoruz. Ama bundan sonra ne kadar da zam gelse 15 liradan daha da yukarı fiyat yükseltmeyeceğim. Gerekirse emekli maaşımı bu tezgaha koyacağım. Aynı fiyatla sezonu kapatmayı düşünüyorum.